Arkadaşlar hepinize
Merhaba. Ne?
bugün Valorant oynayacağız. Ama abi yeni Champions falan filan falan filan yeni şampiyon gelmiş.
Falan filan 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 filan.
Bu, bunu boş bunu, bunu boş verin. Ben şey yaptım bunu. Bıçağı gelmiş. Ya bıçağı yarram gibi.
Ananızı s*** sizin bak. Objektif olun.
Abi çok büyük ya. Çok zor ya. Öncelikle bu. Ne bu? Bu ne? Bu ne amına? Bu ne? Bu yar gibi olmuş. Bir de abi Instagram çökmüş amına koyayım ya.
Tamamına kapanmış ya. Olmaz olsun ya.
Ne diyor?
Vallahi herhalde eski Filistin başkanı mı ne ölmüş. Orospu. Ondan dolayı erişim engeli getirmişler.
Hayır. Benim bu herifle maça girmem lazımdı.
Domuz gibi nefes alma ne orospu çocuğu.
Aa, ben aldım. Abi önceki...
iki bin yirmi dördün Türkiye'sinde orospu çocukları Instagram'a erişim engeli getir.
Lan yine mi sen geldin? Amına koyayım.
iki bin yirmi dördün Türkiye'sinde bu yaşanacak olay mı ya?
Öyle mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben hiçbir şey almamışım am. Versen şunu bana geri ya. Aa! O cross ne? O ne amına koy? Tak tiki tak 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 tiki tak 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 tiki tak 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 amını s- ben orospu parça. Evet arkadaşlar bakın. Şarkısı iyiymiş ha. Vallahi şarkısı güzelmiş. Ben şarkısını çok sevdim. Hatta şu ana kadar bence en güzel ikincidir ya. İlki bu ilk çıkan Vandal vardı ya, onunki çok güzel. Hatta şimdi bununla birini vuralım mı? Nasıl? Kaç? Gelsin bakayım aslanım. Reyna geldi geleli amına. Aa!
Oynarız, ben de kafam olursa oynarım. Aşkım gelinlerde bir çeyrek takayım. Baldızı bala bandırayım. Müzik değil pop yapıyorum.
Ya bir şey diyeceğim, aşırı sıcak. Şu vantilatörü açsam size çok ses gider mi acaba ya?
Fıtı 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 fıtı.